Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Değerli takipçilerimiz, kıymetli izleyicilerimiz, yayınımıza başlamadan evvel kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Değerli takipçilerimiz, ekranda gördüğünüz dua, Hazreti Süleyman aleyhisselamın sürekli okuduğu ve tesiri büyük bir duadır. Sıkıntıda olan kardeşlerimiz, münacatta okuya, okuyacağınız dua, bütün işlerinizde sayısı belli değil. İstediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Abdestli veya abdestsiz. Günü fark etmiyor. Herhangi gün başlayabilirsiniz. Bir sene boyunca da okuyabilirsiniz. Ömrünüzün sonuna kadar faydası, fazileti çoktur. Bütün düğümlü işleri çözen, evet işiniz var bir türlü olmuyor. Evlilik var bir türlü kısmet açılmıyor. Bir işe gireceksiniz veya bir iş başvurusu yapacaksınız. Bir türlü nasibiniz açılmıyor. Bir yere gideceksiniz, bir türlü gidemiyorsunuz. Ve insanlara karşı sürekli ezik durumda olanlar, sözü geçmeyen, sürekli dışlanan biriyseniz bu duayı her gün gücünüz yetebildiği kadar okuyun. Okuyun, Allah'ın izniyle bütün sıkıntılarınıza kurtulacaksınız. Bu dua hastalıklarda kullanılabilir mi? Hayır. Sadece dünyevi işlerde, sıkıntıda, darda olan kardeşlerimiz o niyetle, hacetle ve muratla okuyacaktır. Rabbim muvaffak eylesin. Bu duayı kanaatla okuyan Allah hazinelerini açar. Esselamu Aleyküm.